Lezzetli Tencere kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün kardeşimin elinden güzel bir kek tarifim var sizler için. O yaptığında gerçekten çok güzel oluyor. Onun için ondan rica ettim. Benim için o da bana eşlik etti. E, karıştırma kabına iki adet oda sıcaklığında bütün malzemelerimiz olacak. iki adet yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Daha sonra bir klasik su bardağı toz şekeri de ilave edip köpürünceye kadar karıştıralım. Çırptıktan sonra aynı bardak ölçüsüyle bir bardak da sıvı yağını ekliyoruz. Aynı ölçüyle yine bir bardak süt. Hepsini güzelce çırptıktan sonra iki su bardağı un ve bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu elekle eleyerek kabımıza ekliyoruz. Kakao kullandık. Kakaoyu da yine isteğe göre siz bir kaşık veya iki kaşık olacak şekilde yine onunla beraber eleyerek yoğurma kabına ekleyebilirsiniz. Onu da güzelce mikserle çırptıktan sonra katı yağla yağladığımız kalıbımıza alıyoruz. Bütün hamuru aktardıktan sonra kalıbımıza yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz ve pişip pişmediğini bir kürdan testiyle test ederek kontrol ediyoruz. Şimdi sıcak sıcak üzerine güzelce bıçakla şöyle bu şekilde doğramış olduğum çikolataları da ekliyorum. Ben bitter kullandım. Siz yine sütlü veya fındıklı, fıstıklı istediğiniz şekilde çikolataları da kullanabilirsiniz. Sıcağıyla zaten kekin sıcağıyla eriyecektir. Çok güzel oluyor bu şekilde gerçekten. Üzerine de yine fındık, fıstık, ceviz, artık evinizde hangisi varsa onu böyle bu şekilde parçalara bölerek çikolatanın üstüne serpiştirebilirsiniz. Şimdi kekimiz servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Bol çikolatalı, kakaolu tarifleri sevenlere gelsin bu tarif. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Destek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın.